Davut Cengiz, Altınova bölgesinde oturuyorum. Aslen Erzurumluyum. Yaklaşık 26 yıldır biz de ikamet ediyoruz. Catering yemek fabrikası işletmeciliği yapıyorum. Fabrikalara ve işletmesi olan, yemek ihtiyacı olan firmaların yemek ihtiyaçlarını karşılıyoruz. Sizin bu tarz yatırımlarınızı çok değerli görüyoruz. MÜSİAD ailesi olarak da bir bütün olarak bu tarz çalışmalarda bir istişare olup yine aynı sizin iş veya diğer arkadaşların birbirine işleri noktasında görüşmesi, paslaşması, beraber ticaret yapmasını umut ediyoruz. Bu tarz yatırımlarınızın da inşallah devamını bekliyoruz. Hem Yalova'mıza hem de ülkemize güzel bir katma değer kattınız. İnşallah Rabbim işlerinizin devamlılığını nasip etsin.
Bloğun üst tarafında bir cam tavanımız var. Merve Hanım'ın gösterdiği gibi. Burası bizim en büyük bloğumuz olduğu için burada bir 47 metrekarelik bir galeri boşluğumuz var.
Merhabalar. Öncelikle davetiniz için çok teşekkürler. Nihal Gak ben. Turizm işiyle uğraşıyoruz. A Grup Seyahat Acentesi ve otel ve gayrimenkul işlerimiz var. Gerçekten Cengiz Bey'in dediği gibi sizler bizler için, ülkemiz için, bölgemiz için çok güzel insanlarsınız. Yatırım yaptığınız için, böyle bir riski göze alıp yatırım yaptığınız için ve yaptığınız projeler gerçekten çok güzel. İkisi de olsun gözümüzün önünde. Yani Rabbim size güç kuvvet versin, hayırlı kazançlar versin. Devamını bekliyoruz.
Hayırlı olsun, bereketli olsun, devamı olsun.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Hakikaten çok güzel. Buradaki bütün arkadaşlar da eminim hem sizi tanımakta hem de birbirimizi yakından görmekte o vesile olduğunuz için tekrar Cenab-ı Hak razı olsun.
Teşekkür ederiz.